2024 Türkiye, güzel bir kalp bırakıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyerekten ve dünyada neler olacağını birlikte Ayça'm bana soracak. Ben de cevap vereceğim. Ülkemiz bolluk ve bereket ve huzur içerisinde olsun. Yaşadığımız ülkedeki depremi asla unutmamamız gerektiğini, bu ülkemizin acısı olduğunu ve ülkece yaralarımızı sarmamız gerektiğini tekrar tekrar unutmamamız gerekiyor. Ve 6 Şubat'a zaman az kaldı. Kış mevsimi çok yoğun. Lütfen onlara her canlıyı, Allah'ın yarattığı her canlıyı unutmamamız gerektiğini uyarıyorum. Evet, sorulara başlıyoruz.
Belediye seçimleri nasıl olacak?
Türkiye'de belediye seçimleri, özellikle büyük şehirlerde iki kişinin farklı bir isimle yer değiştireceğini ve bu süreçte de bayağı krizler ve seçimler sırasında tekrar tekrar seçim denilebilir ama bu seçimler bayağı olaylı ve stresli geçecek. Buna halkça hazır olmamız gerekiyor. Dışarıdaki konuşmalar, sert ifadeler insanların birbirine düşürebilir. Dikkatli olacağız.
Peki ülkemizdeki ekonomik dalgalanma nasıl olacak? Dolar, altın.
Şöyle, ülkemizde özellikle turist çekimiyle Kasım ve Aralık ayında bir ülkemizde turist çekimi gerçekleşti. Ülkemizin ekonomik olarak 2024 daha zorlayıcı ve daha aşağıda olacağımız bir yıl olacak. O yüzden mümkün olduğu kadar harcamalarımıza dikkat edeceğiz. Çünkü Türkiye genelinde birçok noktada işsizlik, işten çıkartılma, bu tarz hakimiyetler olacağı için biraz daha ekonomi olarak diplere doğru hareket edeceğiz. Tabii ki dolar, euro, yabancı para, kendi paramızın değeri çok aşağıda olduğu için ve otomatikmen altın ve arsa çok kıymetli olacak. Yani yabancı paralarda seçim sonrası dolar 38, euro 42'ye doğru yol alacak. Çeyrek altın 3000'in üstüne doğru hareket edecek. Gram altın, yani gram altın 3000'in üstüne doğru devam edecek.
Peki 2024 yılında küresel ısınma diyor. Ülkemizde kuraklık olacak mı?
2024'te kuraklık tüm dünyada sıkıntılı ama ülkemiz için 2030'dan sonra daha büyük krizler kuraklık anlamında hakimiyet gösterecek. Yani biz bu 2024'te ve 2030'a kadar altyapı sistemlerinin hayatını kurmamız lazım ki küresel ısınmaya dünyaca savaş vermemiz lazım.
Peki tarım ve gıda fiyatları nasıl olacak?
Tarım fiyatları ve gıda fiyatları, çünkü yangınlar bazı noktalarda yağmalamalar söz konusu olacağı için ve özellikle gıdaları yakma, hani bazı krizler yaşanacağı için Tarımdaki verimlilik var ama başkaları buna zarar vereceği için tarım fiyatı, meyve, sebze 2024'te artık bir limonu 60 liraya alabiliriz ya da bir limonu 50 liraya alabiliriz. Aynı şekilde benzin fiyatları artık 2024'te 50 liraya doğru bir benzin fiyatımız olacak.
Hı hı. Evet.
Her geçen gün tüm her şeye, raflara %100 zam gelecek.
Hı hı.
O yüzden Allah ülkemizdeki fakirimize, çünkü zengin zaten kendini kurtardı. Orta kesim dediğimiz sistemde iyice aşağı doğru çöktüğü için otomatikman yaşamak için savaş vereceğiz.
Peki 2024 yılında enerji kesintileri olacak mı? Doğalgaz, elektrik ya da benzin de dediğiniz.
Ve yani şöyle, doğalgazımızla Rusya bizi çok fazla desteklediği için Mersin, Petkim ve nükleer santrallara, yani Türkiye'nin genelindeki birçok nükleer santrala Rusya hakimiyet kurduğu için bizim doğalgaz sorunumuz olmaz.
Hı hı.
Petkim de Rusya'nın elinde olduğu için elektrik hiçbir şekilde sorunumuz olmaz ama Avrupa'nın ciddi bir ayaklanma sorunu olabilir bu durumda.
Hı hı.
Ama Rusya bizim arkamızda olduğu için zaten haklarını verdiğimiz için, yani Petkim, nükleer santrallar, yani Rusya artık bizim ülkemizdeki
Nükleer.
nükleer santrallerin sahibi olduğu için biz doğalgazla ilgili borcumuzu bu şekilde kapatıyoruz.
Peki 2024 yılında toprak hareketliliği, deprem gibi doğal afetler gündeme gelecek mi?
Ülkemizde yani en fazla İstanbul ve Türkiye genelindeki 5.3, 5.4, 5.5 olabilir ama hasarlı her bina 3 noktada da yıkılabilir, 5 noktada yıkılabilir. Yani ülkemiz İstanbul'da çok büyük deprem için 2040'lardan sonra ama Yunanistan'dan büyük bir deprem söz konusu olabilir bu 2 yıl içerisinde 2024 ve 2025.
Hı hı.
Yani İzmir daha risk altında olabilir ama Türkiye'nin geneli zaten artık deprem fay hatları yerinde oynadığı için her yer artık depreme müsait.
Hı hı. Hı hı. Peki 2024 yılında sınırlarımızda bizi neler bekliyor?
Yani bu Suriye Savaşı'ndan bu yana her gün bir asker kaybımız ve 2024 yılında farklı sınırlarda da askerlerimiz görev yapacağı için ve sınır operasyonları çok ağır ve şiddetli olacağı için birçok şehit haberleri daha fazlasıyla alabiliriz. Allah kuzucuklarımıza, Allah evlatlarımıza koruma altına alsın isterim.
Peki sınır komşularımızdan Suriye bizim sınırımızı nasıl etkileyecek?
Suriye'deki sınırları bizim askerlerimiz fazlasıyla ezan okunuyor. Fazlasıyla askerlerimiz dedik.
Evet, ezan bitti. Suriye sınırları ile ilgili ne sorumuz vardı?
Bizi nasıl etkileyecek?
Yani askerlerimiz ve oradaki görev yapılacak noktalar, yine kayıplar, yine bizi fazlasıyla etkiler.
Hı hı.
Zaten ülkemizi etkilediğine göre, tüm mülteciler burada olduğuna göre Suriye halkı bizde, bizim askerlerimiz orada.
Peki Irak sınırı?
Yani şöyle Irak, İran sınırlarında çok daha büyük kaoslar var olacak. Yani bizi de etkileyecek. Yine askerlerimiz, yine şehit haberleri alacağız.
Peki Yunanistan sınırımızda?
Yunanistan sınırını Amerika şu an geçici, Amerika'nın kararıyla geçici vizeler verildi. 10 günlüğüne, 11 günlüğüne, hani şeysiz,
Evet.
vize almadan. Bu demektir ki artık Amerikan gemileri Akdeniz'de çok rahat bir şekilde sınırlarımıza girerek belli bir arayı yumuşak tutup sonrasında bu Akdeniz limanlarına yaklaşmanın planlamasını yapacaklar bu yıl.
Hı hı. Peki Gürcistan?
Yani Türkiye ve Gürcistan arasında kara para dediğimiz bir sistem var tabii ki. Gürcistan Avrupa Birliği'ne girdiğine göre artık o kara para listesinden çıkmış, tertemiz aklanmış. Yani artık Gürcistan olarak bizim ülkemiz devam edecektir.
Peki Bulgaristan?
Bulgaristan birçok aynı şekilde Gürcistan ve Bulgaristan evresinde kendi ülkemizdeki ticarethane noktaları, farklı fabrikalar, sistemler o noktaya kurulacağı için bir nevi orada da şirketlerimiz, alanlarımız yoğunlaşacak.
Peki kara para aklama dediniz. Onu açabilir misiniz? Böyle olan olaylar tekrar gündeme gelecek mi 2024 yılında?
Tabii ki hem sanat camiasında, hem sosyete hem de bakanlıklarla alakalı noktada bu kara aklamayla alakalı çok büyük operasyonlar ve birçok kişinin de isminin lekelendiğini öğrenmiş olacağız.
Hı hı. Peki 2024 yılında sağlık dersem?
Ya ilaçla ilgili, yani ilaçlar çok fazla zam olacağı için Türkiye'de ve ilaç krizi fazlasıyla özellikle kanserli olan hastalar için ilaç almak çok zor olacak.
Hı hı.
Buna bir devlet çözüm bulmalı. Gerçekten bir ilaç 150 ile 200 arası oluyor. İlaç krizi ülkemizde var olacak ama dünyada da bu 3 yıl.
Hı hı.
Ama şöyle bir sistem var. Dünyada şu sistemi kurmaya çalışıyorlar ve insanlara silah ve ilaç üretimini fazlasıyla, mesela 2025 ve 2026 ilaç sistemleri ve silah sistemlerinin altyapısı hakimiyet kuracağı için hani 2024 ilaç anlamında sıkıntılar yaşarız ama bütün dünya insan ölümü üzerine ilaçlar, silahçılık da daha ön planda, bunlarla ilgili büyük organizasyonlar kurulacak.
Hı hı. Tamam. Peki salgın hastalıklar tekrar gündeme gelecek mi?
Ülkemizde uyuz pandemisi, ülkemizde alerjik pandemi ve bu aşılardan sonra kalp damar Prostat, beyin kanamaları, kalp krizleri, göğüs ve göğüs kistleri ve rahimle alakalı daha ön planda olacak sağlık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kansere yenik düşecek dünya bu konuda.
Hı hı. Peki 2024 yılında AK Parti ve MHP.
AK Parti MHP'den kurtulmaya çalışıyor. Yani ve AK Parti kendi bünyesinde artık kendi liderliğini oturtmaya çalışıyor. Çünkü o MHP'nin altında fazlasıyla AK Parti ezildiği için MHP ile bağları MHP'den kurtulmaya çalışıyor.
Hı hı. Peki MHP'nin bu konudaki stratejisi ne olacak?
Yani MHP daha çok devletin yerel altyapıyla alakalı bağlantıları çok hakimiyet kurduğu için MHP AK Parti'yi zorlar ve AK Parti'nin MHP'nin kurallarına doğru hareket ediyor AK Parti.
Hı hı.
Bu yüzden de kendi kimliğini kaybetmeye oluştuğu için hem bakanlığı hem sistemi komple değiştirmek isteyecek. Bence de doğru bir karar çünkü AK Parti MHP ile anlaştıktan sonra daha büyük krizlere, daha büyük sıkıntılara sebep oldu.
Hı hı. Peki CHP?
CHP kendi içinde daha oturtması ve kadrosunu komple yenilemesi lazım. Daha oturmadı. Atatürk Partisi'ni tam oturmaya ihtiyacı var. Orası Atatürk Partisi'nden çok çıkarcılık partisi gibi. Ben ki CHP'li olarak söylüyorum bunu.
İyi Parti?
İYİ Parti AK Parti ile bir bütünleşme evresinde hakimiyet kuracak. O yüzden İYİ Parti Recep Tayyip Erdoğan'la anlaşma yolunda ilerliyor.
Peki magazin dünyasında?
Vallahi bu sene sosyetede iki büyük ölüm gerçekleşecek. Magazin dünyasında boşanmalar, özellikle hiç özel mesela 3 tane ünlünün boşanması, 3 tane önemli bir magazin dünyasında haberler.
Hı hı.
Hadise evlilik kararı verebilir, Murat Boz evlilik kararı verebilir ve gerçekten o da boşanmaz dediğimiz birçok noktada ağzımız açık kalabilir ve aldatılmayla alakalı birçok ünlü de hakimiyet kuracak.
Hı hı. Peki ülkemizdeki konsolosluklar konusunda bir
Bu yıl özellikle konsolosluklarda kaçırmalar, silahlı çatışmalar söz konusu olabilir.
Hı hı. Peki mülteciler dersem?
Ülkemiz mülteci kampı gibi maşallah devam edecek mülteci hakimiyeti.
Peki ticari ağlar nasıl olacak 2024 yılında silah, uyuşturucu kaçakçılığı?
Vallahi ilaç ve silah kaçakçılığının altyapısı tam anlamıyla daha hakimiyet.
Hı hı.
Evet, büyük operasyonlar, büyük sistemler kurulsa da Türkiye bu noktanın en zemin altyapısı oldu artık.
Dünya gündemine geçebilir miyiz?
Tabii.
2024 yılında ABD dersem Trump, ABD.
Biden ciddi anlamda sağlık krizleri yaşıyor.
Hı hı.
Hatta onun ne deriz?
Zihinsel demans var.
Evet, bu tarz sıkıntıları söz konusu. Başka biri yönetiyor olabilir Biden'ı şu an. Biden olmayabilir. 2024 onun daha çok hastalığı hakimiyet kurup vefat etme gibi ya da şu an vefat etmiş bile olabilir. Ama Türkiye için Amerika ne ifade ediyor derseniz, Amerika'nın en büyük hakimiyeti dünyaya hükmetmek ama Türkiye onların en önemli kapısı.
Evet.
O yüzden bize devamlı giderler. Çünkü dünya Amerika'ya olan borcumuzu bir türlü tamamlayamadığımız için devamlı baskı altında ve onlar ne dese yapmak zorunda kalacağız.
Hı hı. Peki eyaletler konusunda?
Amerika eyaletleri ve siyahi ve dinsel konularda çok büyük çatışmalara hakimiyet, özellikle kasırga, özellikle tsunami konuları eyaletler ve o sınırlardaki noktalarda fazlasıyla ve şöyle diyeceğim, Amerika'da büyük patlamalar söz konusu olabilir bu 2024'te ve büyük eylemlere de açık olacağız, yağmalama vesaire hakimiyet kurabilir.
Hı hı. Hı hı. Peki Rusya?
Rusya Amerika'ya karşı altyapı ve sistem Kuzey Kore ile bu noktalarla ilgili büyük.
Hı hı.
Yeter ki Amerika Rusya'ya gider yapmasın. Çünkü Rusya Kuzey Kore ile bir bütün halinde füzeler uçar, Amerika neye uğradığını şaşar.
Hı. Peki Türkiye ve Rusya ilişkileri?
Türkiye ve Rusya, yani Rusya'nın bütün artık bizim ülkemizin %50 hakimiyeti Rusya'nın kontrolünde olduğu için nükleer santrallerle alakalı, Petkim'le alakalı noktada biz asla Rusya'yla kötü olmayız.
Hı hı.
Çünkü borcumuzu, gaz borcumuzu bu tarz noktalarda Petkim ve nükleer santrallerle ödemiş gözüküyoruz.
Peki Azerbaycan, Ermenistan?
Rusya'nın kararıyla Azerbaycan Ermenistan tüm bölgelerini alma hakimiyetine devam edecek. Oradaki topraklar evresini, hakimiyetini kuracak. Rusya da belli bir süre sonra Azerbaycan'la bir masaya oturarak Rusya'nın bütünlüğüne girmesini, yani şöyle diyelim, dünya sınırlarını belirliyor.
Hı hı.
Herkes küçük sınıf, yani biz 3. 4. 5. sınıf ülkelerde sınır kaybetmeleri, 3. sınıf ülkelerde darbeler, bayrak düşmeleri hakimiyet kuracak tabii ki ama Rusya şu an için bizim arkamızda.
Hı hı.
Kuzey Kore, Çin de bizim arkamızda.
Peki Türkiye-Azerbaycan ilişkisi nasıl olacak?
Bir Azerbaycan bizim kendi ülkemiz gibi olduğu için herhangi bir kriz yok ama Rusya bu konuda bize bir uyarı verebilir belli bir süre sonra.
Hı hı. Peki İsrail-Filistin?
Ya İsrail din kavramına ve Kudüs'e kadar tüm hakimiyetin altyapısını kurmaya başladı. O yüzden Filistin ne kadar mücadele etse de bu mücadelenin sonunda eğer İran ve birçok ülke buna, dünya da artık, çünkü dünya İnsan Sağlık Örgütü dediğimiz insan hakları olan bir sistemse, dünya buna sessiz kalıyorsa herkesin bir amacı vardır. Bu dünyanın sessizliğine bir eylem atılması lazım.
Kudüs ne olacak yani?
Filistin'e belli bir noktadan sonra teslim olacak.
Hı. Filistin'e teslim.
Hayır, İsrail'e teslim olacak.
Tamam. Çin, evet.
Filistin savaşı devam edecek, kayıplar ve bu noktadan sonra yine Kur'an, camiler, mescitler, baskınlar, ölümler devam edecek.
Hı hı.
Çocuk ölümleri de devam edecek ama dünya hukuku buna sessiz kalıyorsa bil ki dünya bunu istiyordur.
Peki 2024'te Çin?
Çin özellikle Hindistan arasındaki savaşını hakimiyet kuracağı için, çünkü kendi teknolojisini oraya kaydırdığı için burada büyük bir Hindistan ve Çin arasında büyük bir savaş hakimiyeti kuracak.
Evet.
Rusya da Çin'i destekleyeceği için evet, Hindistan dünya liderliğine doğru ilerleyecek. Ne kadar bu savaşın içinde olursa olsun Hindistan kendi gücünü her zaman korur. Ama Tayvan Çin'e hakimiyet adasını alacak.
Hı hı.
Aynı şekilde Rusya Kırım'a kadar ve bütün o alanları alırken Karadeniz'e doğru da altyapısını hazırlıyor demektir bir noktadan sonra.
Biz de risk altındayız.
Biz de Karadeniz bölgesi de bu konuda risk altında.
Peki Japonya?
Japonya özellikle Japonya çok farklı bir dünya.
Hı hı.
Yani o kendi boyutunda ama bizimle aramızda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Amerika Japonya'ya belli uyarılar, belli hakimiyetler. Aynı şekilde Rusya da Japonya'ya biraz daha hareketli bir geçiş sağlayabilir.
Hı hı. Peki Avrupa?
Avrupa bu sene çok fazla ayakta eylemler.
Hı hı.
Bu sene Avrupa çok fazla terör eylemleri, Fransa, İngiltere, İtalya deprem ve su baskınlarıyla daha çok hakimiyet kuracak ve yangınlar Avrupa genelinde daha hakimiyet kuracağı için ve mesela yanardağ patlamaları şehirlere kadar, Fransa'da yanardağ patlaması mı oldu?
Hayır hayır.
Hayır, ben de dedim ne oldu? Yanardağ patlamaları kıtalar arasında çok büyük sıkıntılar hakimiyet kuracağı için şehirler ve insan evresine kadar hakimiyet kuracak. Denizler, okyanuslar bu sene çok daha riskli ve sıkıntılı olacak.
Peki İran? Bahsettik ama genel olarak.
İran kendi evresinde çok büyük krizler yaşadığı için ve Amerika'nın ambargosu altında devam ettiği için ve kendi sistemini yeniden oluşturmaya çalıştığı için magazin dünyası oraya giremiyor. Herkes bu konuda ama İran hiçbir zaman kendini kaybetmez. Bugün İran karar verse İsrail'e bombayı patlatır.
Başka?
Bu kadar. Başka sorumuz kalmadı.
Bu kadar mı? Depremler dünya genelinde de gerçekleşecek. Dünya sınırlarını belirliyor sevgili takipçilerim. Her 3. sınıf, 4. ve 5. sınıf bayrağını indirmeye hazır olmalı.
Peki Afganistan ve Pakistan dersek?
Afganistan belli bir süre sonra Pakistan'la bağlantıyı bütünleştirecek. Ama Pakistan'da büyük bir deprem olabilir. Afganistan'da da büyük bir deprem hakimiyeti kurulabilir. Ama okyanuslar, denizler bu sene çok daha riskli bir noktada. Özellikle denizaltı savaşları, denizlerle alakalı gizli bağlantılar, deniz sınırları bu yıl aslında Akdeniz bölgesinin bizim kapımız için hani bize giderken Yunanistan'a kolay, biz dostuz derken Amerika'nın sistemi oradaki alt gemileri nasıl yerleştirmesi. Yani aslında dolar, euro, altın coşar. Ekonomi Türkiye'de çok yerin dibinde olacak 2026'nın sonuna kadar. Biz ülkemizden umutluyuz. Ülke asla kendini kaybetmez. Bizim ülkemizde sadece sınırlar kriz yaşar. İstanbul'u dünya kaybetmek istemediği için İstanbul'a kimse dokunmaz. Öpüyorum. İyi seneler. Almanya'da özellikle kendi parasıyla alakalı noktada değişim evresinde olacak. Çünkü eski düzene geri dönmek isteyecek. Elektronik sistemler ve teknolojinin biraz daha hakimiyet kurmasıyla birlikte güçlenme evresine bu yıl geçecek ama orada da işsizlik, orada da bazı kaoslar gündemde. Özellikle de Fransa'da eylemler çok hakimiyet kuracak. Buna da dikkat edeceğiz. Fransa hükümetinin istifası istenilecek. İtalya daha çok kendi içinde ne deriz? Kendi içinde daha farklı doğal afetlerle mücadele ederken İtalya'nın kendi merkezi zenginken halkı çok daha sıkıntılı evreler yaşayacak olarak gözüküyor. Özellikle İsviçre frankı çok değer kazanacak. İsviçre frankına yatırım yapabilirsiniz. İngiltere Kraliyeti'nde hastalıklar, krizler ve özellikle açığa çıkacak büyük olaylar söz konusu olacak. Hatta İngiltere Krallığı'nda o bunlar da mı yapıldı, ifşa olunacak ve birçok ülke kendi şeyinde olan, yani kendi ne deriz, ülkesine ait mesela sömürgesi altında olan ülkelerde yavaş yavaş veda etme hakimiyeti kuracak. Bir de en önemli şey İngiltere'de ölüm evresi olacak. Mesela dünya starlarında 2024'te bizim ülkemiz dahil olmak üzere dünya starları ile ilgili hastalıklar, ameliyatlar, tedaviler söz konusu olabilir. Ama bir de şöyle bir şey var. Bence Altın dediğimiz evre, kraliyet altınları dünyaya açarken İran altınları ile ilgili kraliyete ne yaratabilir ve Türkiye'nin altınları ne olacak diye 2024 ve 2025 bunların sorgulanma dönemi olabilir diyorum. Evet, içimden gelen bunlar, kalbimden gelen bunlar. Harita falan bakmadım, kalbimden geçenler, kalp gözümle konuşuyorum. Bilim her zaman önemlidir çocuklarımızı. Ve Türkiye'de şöyle bir şey var, eğitim çok daha pahalı olacak. Eğitimle alakalı noktalar çok fazla hakimiyet kuracağı için artık özel okullardan çok devlete çocuklarımız kazanmak zorunda, devlet sınavlarına daha iyi hazırlanmak zorunda. Ülkemiz eğitimde sadece para tuzağı hakimiyeti devam edecek. Eğitimcilik para tuzağı olmamalı diyorum. Bir özel okul, anaokulu 750 bin lira olduysa bu ülkede sadece Suriye'nin zenginleri verebilir, yabancı zenginler verebilir. Bizim ırkımız da ortada kalabilir. Yazık olur ülkemize. O yüzden devlet okullarını her zaman tercih edin lütfen. Hoşça kalın.